Firo'nun Lelantus Spark test ağının otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte lansman tarihini doğrulamaktan heyecan duyuyoruz. Bu, Zerocoin'in gizlilik protokolü araştırmasında yıllarca yaptığımız çalışmaların ardından daha özel ve daha güvenli bir blok zincirine doğru yolculuğumuzda önemli bir kilometre taşını işaret ediyor. Lelantus Spark, Firo çekirdek ekibinin sıfırdan tasarlayıp uyguladığı Firo'nun yeni nesil gizlilik protokolüdür. İlk olarak iki bin yirmi birde duyurulan Spark birkaç revizyondan ve iyileştirmeden geçti ve nihayet artık test için halka açıklanmaya neredeyse hazır. Spark, zincir üzerinde bütünsel koruma sağlayan tüm gönderici, alıcı, miktar ve işlem grafiği gizliliği sunar. Bunun anlamı kimsenin bilmediği alıcı, gönderici, ne kadar gönderildiği ve tarihleriyle ilgili bütün detayları
Değişikliklerden biri Spark adresliğidir. Yeni, güçlü, gizli bir adresleme sistemi. Bu adresler kullanıcının işlem faaliyetini veya sahip oldukları varlıkları ifşa etmeden adreslerini herkese açık olarak paylaşmalarına olanak tanır. Ayrıca esnektirler ve insanların tam gelen ve giden görünüm anahtarlarını kullanarak işlemleri seçerek ifşa etmemelerine olanak tanır. Ek olarak Spark'ın yapısı modülerdir ve bu da bir dereceye kadar geleceğe yönelik koruma sunar. Bunun anlamı daha iyi teknoloji ortaya çıktıkça bireysel bileşenlerin yükseltilebileceğidir.
Spark, hem temel kriptografinin hem de uygulanmasının denetimlerinden geçmiştir. Ayrıca bir bütün olarak protokol için tam güvenlik kanıtlarını tamamladık. Ek olarak Magic Firo Fund denetimlerinde gözden kaçan hataları ve güvenlik açıklarını yakalayabilen Spark'a özgü bileşenlere odaklanarak Firo'nun test altyapısının oluşmasını içeren H C O L A C ile güvenli bir hizmeti onayladı. Lelantus Spark test ağının yaklaşan lansmanı geliştirme sürecinde çok önemli bir adımdır. Kullanıcılara protokolü ana ağda canlıya geçmeden önce güvenli ve kontrollü bir ortamda test etme fırsatı sağlar. Bu, protokolün olabildiğince güvenli ve kullanıcı dostu olmasını sağlamak için değerli geri bildirimler toplamamıza ve gerekli ayarlamaları yapmamıza olanak tanır. Testnet lansmanının ardından birkaç ay içerisinde mainnet'i de başlatmayı planlıyoruz. Bu arada Spark'ın performansını iyileştirmek ve ayrıca kullanıcıların kendi gizliliklerini koruyan varlıklarını oluşturmalarına olanak tanıyan Spark Assets aracılığıyla kullanım durumlarını genişletmek için devam eden araştırmalar yapıyor. Protokolü daha derinlemesine anlamak ve incelemek isteyen herkes firo nokta org web sitesinde blog kısmına girerek makaleleri okuyabilir ve ayrıca MoneroKon'daki son sunumu izleyebilir. Firo ile ilgili güncel bilgileri öğrenmek için sosyal medya adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.